Türkiye'deki sistemsizlik ve alt kesim hakkında konuşmak istiyorum. Türkiye'de baktığımız zaman şu an ben klasik müzik dinliyorum arkadaşlar. Yani biliyorum hani Türkiye'de klasik müzik biraz sıkıntı olabilir. O yüzden ve telif hakkı falan filan var. O yüzden telif hakkı da olduğundan dolayı sadece ben sesli olarak dinliyorum. Videoları genelde 10 dakika konuşma şeklinde olacak. Ne dinliyorum bakayım. Peaceful classical müzik. Bach, Mozart, Vivaldi. Tabii siz bilmezsiniz bu isimleri. O yüzden <laughs> biz kendimiz izliyoruz. Yani sizin gibi insanlar, ya sizin gibi demeyeyim ben böyle %30, %70, 80'i bilmez tabii Bach kimdir falan filan. İşte gerek yok arkadaşlar. Yani bilseniz de olur, bilmeseniz de olur amına koyayım. <laughs> Ay. Biz devam edelim arkadaşlar. Biz %5'lik kesime hitap ediyoruz kültürlü insanlara. Şöyle Fransızca bilen, İtalyanca bilen insanlara hitap ediyoruz arkadaşlar burada. <laughs> Size hitap etmiyoruz yani. Bu mesaj size geldiyse muhtemelen geçin videoyu arkadaşlar. Üzgünüm. Vivaldi bilmiyorsunuz, Bach bilmiyorsunuz. Bach dediğim zaman Bach hele Bach Bach dersiniz siz. <laughs> Devam edelim arkadaşlar. İşte devam edeceğiz şimdi. Her gün işe gidiyorsun, çalışıyorsun. Ama yine de birikim yapamıyorsun. Sence bu normal mi? Şimdi sistemsizlikte devlet kurumlarının koordinatsızlığı, liyakatsizlik ve plansızlık. Eğitim sistemi değişikliklerinde, sağlık sistemlerindeki yoğunluk, adalet sisteminde güvensizlik alt sınıfı nasıl etkiliyor? Yetersiz eğitim, düşük gelirli işler, sağlık hizmetine erişim zorluğu, adaletsizlik karşısında çaresizlik. Evet, mesela gidiyorsunuz, öğrenciler var, öğrencilerimiz var. Gerçi çok da umurumda değiller. <laughs> İşte öğrencilerimiz, ben klasik müzik dinliyorum tabii JBL kulaklığımla. Ben de isterdim çok böyle hardcore bir kulaklık olayım. Scarlett da vardı. Şu an JBL. Şurada şey oluyor hani alt kesim yetersiz oluyor. Mesela üniversitede gençler sürekli üniversite sınavına hazırlanıyorlar. Üniversite sınavı oluyor. Üniversite sınavı 5 bir işe yaramıyor. Neden? Çünkü bu test dediğimiz sistem var. Hani test çözüyorsunuz arkadaşlar. Yaptığınız şey sadece test çözmek. Pratikte hiçbir şey yok. Pratikte hiçbir şey olmadığı için çok bir işinize yaramıyor. Yetersiz eğitim dediğimiz gibi hani sistemsizliğin en temel etmenlerinden bir tanesi de yetersiz eğitim. Yani yetersiz eğitim aldığınız zaman bu ne demek oluyor? Yani iş gücüne katılamayacaksınız demek oluyor. Şimdi adam üniversite mezunu, istese hani hangi bölümü okudun? İhtiyaç var mıydı? Kimya okudum, elektronik okudum, mühendislik okudum. Bunlara ihtiyaç var mı? Onu önce analiz ettiniz mi? Mesela atıyorum şu an Türkiye'de ne ihtiyaç var? Yapay zeka, AI. Bunları okursanız aç kalmazsınız arkadaşlar. Bunları okumadıysanız, benim gibi sosyoloji okuduysanız arkadaşlar, yeni işiniz YouTube'a video çekmek. <laughs> Sosyal eleştirmen olursunuz böyle falan.
Milleti eleştirirsiniz işte, gözlerinizi kapatırsınız falan işte. Ama kendiniz bütün ahlaksızlıkları yaparsınız. Yo böyle ne? Cosplay kızlarını çok seviyorum arkadaşlar. Onlarla yatmak isterdim. Ben böyle bir insanım arkadaşlar. Ben dürüstüm. Üzgünüm. Neyse, konumuza tekrar geçelim. Şimdi sağlık hizmetindeki erişim zorunlu, adaletsizlik karşısında çaresizlik. Yani adaletsizlik de zaten Türkiye'deki sıralamasında çok gerideyiz arkadaşlar. Yani adaletsiz bir ülkeyiz arkadaşlar. Bunun temel sebebi aslında üçüncü dünya ülkesi oluşumuz. Yani üçüncü dünya ülkesi ne demek? Sistemsizlik. Yani burada mesela bu Türkiye toplumlarında geri kalmış bir toplum olduğundan dolayı burada lokma hayrıdır. Yani mesela Japonya'da ne etkinlikleri oluyor? Cosplay etkinlikleri oluyor. Ibento deniyor bunlara. Cosplay etkinliği oluyor. Omiyage etkinliği oluyor. Tanabata etkinliği oluyor. Türkiye'de ne oluyor? Lokma hayrı oluyor. Efendime söyleyeyim, lokma hayrından başka ne olabiliyor? Cenaze hayrı oluyor. Cenazenin içinde demek dağıtıyorlar falan. İşte Türkiye'deki sistem, hani burada iş yapmak istiyorsanız mesela şimdi AK Parti'yi eleştiriyorsunuz, CHP'yi eleştiriyorsunuz. Politikacıların işi arkadaşlar yalan söylemektir zaten. Hani AK Parti'deki için boykot yapıyorsunuz. Ya adamların işi zaten yalan söylemek arkadaşlar. Siyaset yapan kişinin işi zaten yalan söylemektir. Yani bilmiyorum ne değişik insanlarsınız. <laughs> Ah, şarabım olsaydı şu an içerdim. Ah, Kana Mononoke. Ah, cosplay kızları. Biz neredeyiz? Buradayız arkadaşlar. <laughs> Yeni videoya geçelim. Yok burası iyi. Sağlık hizmetindeki erişim. Şimdi mesela biz alt sınıfta olan insanlar biraz daha suç işlemeye meyilli oluyorlar. Neden? Çünkü bu insanlar alt sınıfta olduklarında üst sınıfa geçemiyorlar. Ve diyorlar ki biz zaten üst sınıfa geçemeyeceğiz. Suç işleyelim, daha hızlı para kazanalım. İşte bu insanların olmaması gerekiyor. İşte bu insanlara mesela uyuşturucu satalım. Uyuşturucuyu kim satıyor arkadaşlar? Uyuşturucu baronları. Uyuşturucu baronları nerede? Kimlerle tanışık? Devletle tanışık. Yani arkadaşlar aslında uyuşturucu satan insanlar da yine devlet. Devlet bir yapı organizması değildir. Hani devlet bir mafyadır. Bakunin'in de dediği gibi. Devlet de bir mafyadır arkadaşlar. Sadece kendiniz şey yapmayın. O yüzden buradaki anlatmak istediğim husus şu. Bu insanlara biz sosyalist eğitim veremiyoruz. Yani Türkiye'de biraz daha burjuvazinin çok daha artması, sosyalizmin azalması, sınıf geçişlerinin azaltılması, bir şekilde gettolaşmanın artması. Sadece bu Türkiye üzerinde değil. Brezilya'ya bakarsanız Brezilya'da aynı şeyde. Hani gettolaşma, Filipin'e bakarsan Filipin'de de aynı. Üst kesimin hani biraz daha orta ve üst gelirli ailelerin plazalarda ve kendi korunaklı yerlerinde yaşadıklarını, diğer insanların da aynı şekilde hani arabalarına binip böyle kapatıyorlar böyle kapılarını falan. Diğer insanların da uzakta hani böyle hiç önemsenmeden yaşadıklarını görebilirsiniz. Bunun temel sebebi şudur arkadaşlar. Biz bu insanlara, düşük gelirli insanlara, bu adam uyuşturucu Yanlış anlaşılıyor. Şimdi biz bu adam alt gelirden geliyor. Adamın yiyecek yemeği yok. Uyuşturucu satmış. Biz bu insanlara tepeden bakıp siz insan değilsiniz demek en büyük insansızlıktır. O adamı uyuşturucu satmaya düşüren biziz. O insanın uyuşturucu satmasını zorlayan biziz. Toplumuz. Öncelikle suçu kendinizde değil toplumda arayın. Başkalarını eleştirmek çok kolaydır arkadaşlar. Dünyanın en kolay işi nedir biliyor musunuz? Oturursunuz. Başkalarını eleştirirsiniz. Ama ben size benim videolarımda şunu fark etmenizi isterim. Both sides. İki taraftan da bakın. Yani bir insanın mesela bir insanı yargılarken her zaman iki taraftan bakmanızı tavsiye ederim. Bu adam alt gelir grubunda uyuşturucu satmış, suç işlemiş. Tamam. Ama bu insanın suç işlemesine etkileyen etmenler, aile yapısı, neden suç işlemiş, neden böyle yapmış. Bunları bir şekilde araştırırsanız sonucu çok daha hızlı bulabilirsiniz. İşsizlik, ekonomik sıkıntılar. Bunları öngöremeyen bir devlet olamaz arkadaşlar. Devlet yapılanması gereğinde alt kesimin her zaman hiçbir şekilde, yani benim sosyalist anlayışıma göre Türk vatandaşları birinci sınıftadır. Thomas More gibi savaş kaynaklar, resource'lar herkesindir. Bir kişi birden fazla ev sahibi olamaz. Ev yatırım aracına dönüştürülemez. Sosyalist kaynaklarda en alt grubu Kürtler, Çerkezler, efendime söyleyeyim, Karadenizler. Bunlar, bu insanları siz gidip insan değilmiş muamelesi yapamazsınız. Çünkü siz kimsiniz? Hani sadece bu şey değil. Mesela Egelilerle, mesela köylülerle, hani bu dışlanmış kesimin aslında devlet için en önemli olan kesim olduğunu biliyor musunuz? Devletin yapı gereği, mekanizması gereği en alt kesime hitap etmesi gerekir. Çünkü bu insanlar devletin bakisini asıl bu insanlar sağlarlar. En alt sınıf. Çünkü en alt sınıf devlet için ölür. Ve bu insanlar devlet için ölüyorsa bunlara iyi bir hayat sunmak devletin asli görevidir. Sosyalizm bunu gerektirir. Hani istediğiniz dine inanabilirsiniz. Benim çok umurumda değildir. Ben sosyalist bakış açısıyla sosyalizme inanıyorum. Sosyalizm ne gerekirse onu yapacağız. Eğer savaş varsa hep beraber savaşacağız. Çünkü biz birer parçayız. İnsanları ayırt etmeyeceğiz. Düşüncelerinden ve fikirlerinden dolayı kimse yargılanmayacak. Amerika'da şöyle bir husus vardır. Birine küfür de etseniz, çok berbat düşünceleriniz de olsa yargılanmazsınız. Çünkü eyleme geçmeyen hiçbir düşünce baki değildir. Vuku bulmayan hiçbir düşünce yargılanmaya münasip değildir. Lakin buradaki her düşünceyi kastetmiyorum. Tehdit falan filan, bunlar farklı arkadaşlar. Bunlar farklı bir kategoriye geçiyor. Bana kalırsa insanları bu zor duruma bırakan, hani tehdit ettirecek, hani bu kadar finansal zor durumda bıraktırılan sistemi suçlamak gerekiyor ve bu sistemi değiştirmek gerekiyor. Daha insancıl, sosyalist yapılanmaların olması gerekiyor.
Bu insanları suça iten, uyuşturucuya bulaştıran etmenlerin en başında maddiyatsızlık geliyor ve yapılacak bir şeyleri kalmıyor. Bana kalırsa her ilin kontrol mekanizması olması gerekiyor. Türkiye'deki sistemsizliğin en büyük nedeni bu. İnsanlar denetlenebilir değiller. Bana kalırsa Türkiye'deki her şehre kameraların yansıtılması gerekiyor. Bekçilik gibi sistemlerin kaldırılması gerekiyor. Tayvan, Çin'deki gibi her kişinin kameraların olması gerekiyor ve kameralarıyla izlenmeleri gerekiyor. Bu onların hayatlarını kısıtlamak değildir, hayatlarına daha artı sağlamaktır. Kadınların iftiraları olsun, insanların iftiraları olsun, bunları anlamak için kameraların yerleşmesi gerekiyor arkadaşlar. Kameralar yerleşirse çok daha mantıklı olacaktır. Onun dışında söylemek istediğim şey şu. Alt sınıfın yaşam mücadelesi. Kurtulma ihtimali yok gibi hissi, mutsuzluk, kırgınlık ve öfke. Psikolojik etkileri tükenmişlik, mutsuzluk, toplumsal dışlanma. Zengin çocukları hata yaptığında gençtir, alt sınıftan bir hata yaptığında karakteri bozuk. Evet, işte bunun temel sebebi aslında siz yaşadığınız toplumla alakalı arkadaşlar. Yani yaşadığınız toplum üçüncü bir dünya ülkesi ise ya da Orta Doğu ise, evet, bu tür toplumlarda alt ve üst kesim arasındaki orta çizgi yoktur. Kapitalizm Japonya gibi toplumlarda da aynıdır. Toplum baskısı çok fazladır Japonya'da. Neden? Çünkü Japonya'da kapitalist bir ülkedir. Türkiye'de kapitalist bir ülkedir arkadaşlar. Bu tür toplumlarda sizin yapacağınız eylemler insancıl değil, paranızla ölçülür. Güney Kore'de aynıdır. Bu tarz ülkelere gittiğinizde estetik yaptırmak da zorunludur. Çünkü kapitalizmin olduğu her yerde parası olan konuşma hakkını kendinde tutar. Parası olmayan konuşamaz. Çünkü kapitalizm bunu gerektirir. İşte buradaki husus bu. Bu sistem nasıl koruyor? Güçlü bir eleştiri sistemin görünürde herkese eşitmiş gibi davranması ama aslında üst sınıfı kollaması. Varlıklı kesimin ayrıcalıklı sağlık, eğitim, adalet erişimi, rant, torpil, siyasal ilişkiler ağı. Bir toplumun çöküşü buradan gelir. Eğer bir toplumu çökertmek istiyorsanız onları aç bırakın. Aç kalan bir toplum çökmeye münasip kalır. Çünkü aç kalan bir toplumu kontrol edebilirsiniz. İtaat etmek zorunda kalacaklar yemek yemek için. Eğer bir toplum açsa itaat eder. Tok karın itaat etmez arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Rantlar devam eder. Ve bu şekilde hani insanların gelir eşitsizliğinin olması üst sınıfa geçişi zorlaştırır. Yani üst sınıfa geçemezsiniz. Orta sınıfın da ortadan kalkmasıyla birlikte şehrinizin dışına çıkabilecek bir maddi gücünüz olamaz. Alacağınız para enflasyonla erir. Gün geçtikçe fakirleşirsiniz. Gün geçtikçe birileri daha çok zenginliğine zenginlik katar ve siz fakirleşirsiniz. Eğer bir ülkede milyarderler çok fazlaysa o ülkede çok fazla kara para dönüyor demektir. Çünkü her milyarderin en çok olduğu ülkede kara para cenneti vardır. En çok milyarder hangi ülkedeyse orada kara para vardır arkadaşlar.
Kara para aklanma olayı burada da vardı. Tüm ülkelere bakın. En çok milyarderler hangi ülkedeyse en adaletsiz ülke orasıdır arkadaşlar. Baktığımızda şunu yapıyoruz. Eğer bir devlet başkanları milyarder statüsüne geçmişse bilin ki onlar da kara para almıştır. Bundan kaçış yoktur. 1 milyondan sonrası kara paradır arkadaşlar. İster isteyerek, ister istemeyerek. Alt sınıfın bu şekilde dışlanması onları suça itecektir. Yani parklara gidersiniz falan filan, bir sürü alt sınıftan insanlar görürsünüz sevgilileriyle falandır bu tipler. Ama bu tiplere bir şekilde kavga ettiğinizde falan siz zarar görürsünüz. O yüzden kavga etmeden hayatlarınıza devam etmeniz gerekir ya da uzakta durmanız gerekir. Yoksa sizin sıkıntınız olur. İşte bunları da suça iten en büyük etmenlerden biri de sistemsel adaletsizlik, toplumsal adaletsizlik, toplumsal baskı. Mesela Türkiye'de de ben şunu çok görüyorum. Hani duyguları sürekli bastırılıyor. Yani insanlar ağızdakini, kafasındakini söyleyemiyorlar. Bu bizi çok yoruyor ve Türkiye'nin bir amaçsız bir ülke olduğunu düşünüyorum. Yani Türkiye'deki gençlerin bir amacı yok. Biz bu gençlere bir amaç vermemiz lazım. En iyisi milliyetçi olup milliyetçilik satmamız lazım. Ki Türkiye bir milliyetçi ülke değildir. Ne kadar bayrak asıp böyle hula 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 biz milliyetçiyiz diye bağırsak da dış borçlarımız, IMF borçlarımız vardır. Onun dışında Türkiye'nin pasaportu çok değersizdir. Ve Türkiye'nin dış ülkelere çok fazla borcu vardır. Ve Türkiye kendi ürününü üretemez. Aldığınız her şey ithaldir. Ve siz hala bayrak sallayıp biz milliyetçiyiz dersiniz. Ne yazık. İşte bu yüzden de insanlar Avrupa'ya da diğer ülkeler sizi çok fazla iplemez. Nedeni şu. Bakın arkadaşlar, milliyetçilik bayrakla değil, gayri safi milli hasılayla ölçülür. Bunu unutmayın. Devam edelim. Şunu unutmak istiyorum. Şunu anlatmak istiyorum. Yani bu ülkenin nasıl ikinci dünya ülkesi olması gerektiği, Türkiye'nin nasıl ikinci dünya ülkesi olabilir ve bu hedefimiz ikinci dünya ülkesi olmaktır. Hedefimiz Almanya'yı, İngiltere'yi, Japonya'yı örnek almak değildir. Hedefimiz Çin'i, Letonya'yı, Estonya'yı, Finlandiya'yı ve biraz daha Baltık ülkelerini örnek almaktır. Çünkü Almanya birinci dünya ülkesidir. Japonya'da, Avustralya'da siz bu ülkelere örnek alamazsınız. Çünkü bu ülkeler sizden çok çok ileridedir. Sizin örnek almanız gereken ülkeler Estonya, Letonya gibi ikinci sınıf ülkelerdir. Basamakları birer birer atlamanız gerekir ve selam.
Üçüncü sınıf klastan birinci klasa geçmek zordur. İkiye geçmeyi deneyin mesela. İzlediğiniz için teşekkürler. Ah dostlarım. Başka bir videoda belki daha görüşürüz. Ben klasik müzikle ruhumu dinlendiriyorum. Müzik ruhun gıdasıdır. Ama siz dinleyemiyorsunuz çünkü telif falan olur. Başka bir tane Haydn açarız. Şu an ben ne dinliyorum? Dinlediğim müzik çok güzel. Aa, bakalım ismine arkadaşlar. Greg Arnaut'in Peer Gynt Suite Morn. Ah, Morning. Greg Arnaut'in Peer Gynt Suite Morning Mood. İzlediğiniz için teşekkürler.